Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Instagram'da kendi adınıza kullanıcı adı nasıl alırsınız onu anlatacağım. Şimdi ilk öncelikle örnek verecek olursak bir ad soyad oluşturalım. Mesela Mahmut Ülker. Ben Mahmut Ülker adında bir kullanıcı adı almak istiyorum. Alt tire koymak istemiyorum. Yana rakamlar koymak istemiyorum. Böyle bir kullanıcı adımı kendi kendim, yani kendim şahsi olarak kullanmak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Bunu yapmamın bir yolu var arkadaşlar. Yasal bir yol. Bu da Instagram'a bir ileti yolluyoruz. Öncelikle bunun olması için gereken bazı şartlar var. Şimdi Instagram'a giriyorum. İstediğimiz kullanıcı adını almak için öncelikle bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Mahmut Ülker demiştik. Mahmut Ülker adını yazıp Instagram'da aratıyoruz. Bu kullanıcı adını almış kişi profilini inceliyoruz. Bu yani böyle çok takipçili, çok göndericili, aktif bir kullanıcıysa bunu almanız çok zor. Ancak bu adı almış ve gönderisi çok az, takipçisi çok az, yani sürekli olarak aktif değil, yani kullanılmayan bir hesap şeklindeyse almanız çok basit. Adımları şimdi size anlatıyorum. Öncelikle kendi adınıza bir marka tescil belgeniz varsa bunu gerçekleştirmek çok daha kolay. Marka tescil belgesi olmayanlar da ancak başvuru yapabiliyor. Fakat Instagram marka tescil belgesi olanlara daha çok yani öncelik tanıyor. O yüzden ek olarak söyledim. Onun dışında bu işlemi yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Instagram'da marka ticaret formu var. Oraya gidiyoruz. Instagram ticari marka şikayet formunda en alt kısımda marka ihlallerimin, yani marka adımın ihlal edildiğini düşünüyorum gibi bir seçenek var. İhlal edildiğini. Ona tıklıyoruz. Tıklayınca karşımıza iki tane seçenek çıkıyor. Biz ticari marka şikayetime devam et seçeneğine tıklıyoruz. Devamında ekranda sizlerden iletişim bilgileri istiyor. İletişim bilgilerimizi giriyoruz. Diyor ki size ticari marka kuruluşu kime ait? Burada ben veya kuruluşum kısmını işaretliyoruz. Devamında adımızı ve soyadımızı soruyor. Hakan Ülker olarak giriyoruz. Daha sonra diyor ki bu kuruluşta hangi göreve sahipsin? Hangi göreve sahipsin dediğinde yani kuruluşun hangi seçenekti ya? Kuruluşun hak sahibiyim diyoruz. Aynen bu seçeneği işaretliyoruz.
Daha sonra açık adres, e-posta, cep telefonu şeklinde devam ediyor. Adresin hiçbir önemi yok. Bundan sonraki aşama ne? Diyor ki hak sahibi talep ettiğiniz hesap. Kendi profilinizi buraya kopyalıyorsunuz. Açtığınız yani Hakan Ülker 1 2 3 4 5 adındaki profili. Bir de yani bir sonraki kutucukta da hangi profili hak talep ediyorsunuz diye bir seçenek çıkıyor. Onda da karşı tarafın asıl kullanıcı adını alan direkt Hakan Ülker isimdeki et alan hesabı linkini kopyalayıp o kutucuğa yerleştiriyoruz. Diğer bir kutucukta ise yer alan şey hak talep eden kişinin resmi bir internet sitesinin olup olmadığı. Eğer resmi bir internet siteniz varsa daha önce dediğim gibi işler daha da kolaylaşıyor. İlerleyen kutucukta karşımıza hangi amaçla yaptığınızı soruyor ve yani bir markaysanız marka için vesaire vesaire yazabilirsiniz ama kişisel yapıyorsanız kişisel yazabilirsiniz kutucuğa. Diğer bir kutucukta şikayet etme içeriğini soruyor. Burası çok önemli. Neden? Çünkü şikayet etme içeriğimiz kullanıcı adı. Kullanıcı adı yazan kısmı işaretliyoruz. İlerleyen kutucuklarda ise size diyor ki lütfen ticari markanın hangi haklarını ihlal ettiğini açıklayın. Bu kısma şu şekilde yazabilirsiniz. Instagram'da ticari haklarımın bir sonraki kutucukta size Instagram ticari marka hakkınızın nasıl ihlal edildiğini soruyor. Bu kutucuğa şöyle yazabiliriz. Merhaba, Instagram ticari haklarımı belirttiğim profil ihlal ediyor. Kullanıcı adının bana verilmesini talep ediyorum gibi bir cümle yazabilirsiniz. Daha sonraki kutucukta bizden elektronik bir imza istiyor. Bu elektronik imza ne? Adınız ve soyadınız, başka bir şey değil. Adınızı ve soyadınızı yazıyorsunuz ve göndere basıyorsunuz. Yani süreç başlamış oluyor. Olumlu ya da olumsuz size mail üzerinden bir dönüş yapıyorlar. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.